Merhabalar arkadaşlar. Şu anda ilk kez böyle bir şey yapıyorum ve komik aslında. Onun için yüzümde böyle bir ifade var. Neden? Çünkü şu anda sizlerle paylaşmış olduğum bu hiking videosunun başlangıcında evde kendi kendime çok güzel kamera karşısında bir giriş yapmıştım. Fakat telefonumda bir türlü bu videoyu bulamadım. Büyük ihtimalle o sırada kameram kayıtta değildi. Videom direkt birazdan göstereceğim Rade ile gidiyorum şeklinde başlıyor. Onun için de çok anlamsız ve bunun için şu anda size bu videoyu bu şekilde bir giriş yapmak istedim. Ve bugün bu videoda sizlerle beraber merkeze yaklaşık kırk beş dakika uzaklıkta olan çok güzel bir hiking yoluna gidiyoruz arkadaşlar. Katılmış olduğum bazı Facebook ve WhatsApp grupları var. Sosyalleşmek için özellikle yabancı kişilerin olmuş olduğu. Onlardan bir tanesinin etkinliğine katılıyorum bugün. Ben de ilk kez katılacağım. Nasıl bir ortam olacak, nelerle karşılaşacağız bilmiyorum. Heyecanla bekliyorum diyorum ama bunların hepsinin aslında yanıtı bende şu anda var. Ama böyle bir konuşmaydı. Onun için aynısını yapmaya çalıştım. Ve bu etkinliğe de bu hafta benim misafirim olan Sırp çok yakın arkadaşım, sevdiğim bir arkadaşım Rade ile gidiyoruz deyip hemen sizi şimdi o güne ışınlıyorum. Rade ile gidiyoruz. Rade! <laughs> Evet, kendisi şu anda bize sandviçlerimizi hazırlıyor. Merhaba arkadaşlar, şu anda trendeyiz. Trene atladık. Mikrofonum yok, yine sesim az gelecek büyük ihtimalle. Arkadaşım uyuyor. Böyle sessiz size anlatıyorum videoyu. Yaklaşık bir kırk beş dakika kadar bir yolculuğumuz olacak. Ondan sonrasında otobüsle gideceğimiz, yürüyüş yapacağımız yere taşınacağız. Ondan sonra da yürüyüşe başlayacağız. Şu anda ekipten başka kimseyle tanışmadık. Çünkü biz biraz geç kalmışız. Direkt trene atladık. Sayıyı merak ediyoruz. İddialaştık arkadaşlar. Bakalım kim gidecek. Sanırım genelde on beş kişi falan olacağız. Göreceğiz. Görüşürüz. Efendim, uyuduğum için çok fazla bir şey çekemedim. Ama grup kalabalık, kırk kişi olduk. Ee, öyle uykuluyum.
To the other side of the world, but they are renovating now, so we cannot see it today. But usually it is here. So you, so you can imagine it. Okay, let's go.
Go straight, go straight.
Çok tehlikeli yolculuklardan şu anda geçiş yapmak üzereyiz. Rade, nasılsın?
So it's so hard.
So hard.
It's so fucking.
I'm here, don't worry.
Give me the hand, yes.
Oh my god. <laughs> Arkadaşlar, zor engelleri aştık. <laughs> Ama gerçekten birazcık zordu ama çok çok güzel. Bir o <laughs> canlı yayında kaza. Evet, neyse, bu tür yerlerde çok video çekmemek lazım. Ee, şu anda ne derler, yürüyüşümüzün üç buçuk kilometresini tamamladık. Çoğu kaldı, azı bitti diyebiliriz. Evet, şimdi tekrar ortamı çekeceğim ama sadece susuyorum. Seslere ve manzaraya odaklanın lütfen. Evet, buradan itibaren yine ilk kez yapacağım farklı bir video konsepti olsun istiyorum. Aslında burada herhangi bir planım yok, bir yazılı metnim yok arkadaşlar. Fakat yürürken içimdeki, e, zihnimdeki dönen düşünceler ve duyguları burada aktarmak istiyorum. Bu yürüyüşümüzü aslında Ramazan ayının birinci günü, yani Ramazan bayramının, özür dilerim, birinci günde gerçekleştirdik. Tabii ki bayram olduğu için özellikle bir aylık e, aileden, akrabalardan, eşten, dosttan, ülkeden uzakta olmak ve Ramazan bayramında insanların birbirleriyle bir araya geldiğini bilmek, kahvaltı masalarının oluştuğu, kurulduğunu bilmek, o baklavalar, tatlılar, ziyaretler olacağını bilmek. Tabii ki tüm bu süreçler içerisinde bir yandan bunlar yaşanırken sizin burada apayrı bir gündem içerisinde, işte pazartesi günü tekrar işbaşı yapacağınız bir e, yoğunlukta, bir gündemde tabii ki zihin ikiye bölünmüş oluyor. Burada en büyük şansım tabii çok yakın arkadaşımın benimle beraber olması ve böyle bir aktiviteye gitmiş olmamız da aslında. Ee, ve şunu söyleyeceğim bu videoyla beraber. Bu burada görmüş olduğunuz kırk küsür kişi içerisinde arkadaşlar toplamda Macar arkadaş sayısı üç ya da dört taneydi. Bunların zaten iki tanesi organizatör, geri kalan ikisi de katılımcıydı. Diğer bütün herkese seyahat esnasında, daha doğrusu yürüyüş esnasında, molalarda, dönüşlerde, yolda hep sohbet etme fırsatımız oldu. Zaten amaç da aslında yabancı insanları bir araya getirmek, sosyalleşme imkanı kurmalarını sağlamak. Burada da görmüş olacağınız üzere çok fazla Asyalı arkadaşımız var, Filipinli arkadaşlar var, Arjantinliler var, Brezilyalılar var, e, Sırp var vesaire. Dolayısıyla özellikle çok yakın bölgelerdeki İtalyan vardı, e, Hollandalı vardı.
Onun dışında diğer arkadaşlar daha uzak ülkelerden buraya göç etmiş kişilerdi. Onlara nispeten aslında ben daha şanslı sayılabilirim. Çünkü hiç olmazsa bir uçak bileti aldığım zaman kendi ülkeme iki saate gidebiliyorum. Onlar birçoğu işte on iki saat, on beş saate kendi ülkesine gidebiliyorlar arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi aslında bizi bir araya getiren şey doğa oldu. Keşfetme duygusu oldu. Sosyalleşme ihtiyacımız olmuş oldu. Ve çok da güzel oldu. Oradan edinilmiş arkadaşlıklar olmuş oldu. WhatsApp numaralarımızı birbirimize aldık. Sosyal medyalarımızı birbirimize vermiş olduk. Ve bu şekilde aslında her gittiğiniz yerde bir sosyalleşme alanı bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, yurt dışına göçmek dışarıdan bakıldığı zaman "Aa, ne güzel, başka bir ülke ne kadar tatlı vesaire. Evet, bu kısımları var. Zorlu kısımları da var. Ama sizler nereye giderseniz gidin, kendi yaşadığınız ülkede dahi eğer bir şeyler için adım atmadığınız takdirde hiçbir kişi, hiçbir durum size bazı şeyleri hazır olarak sunmayacaktır arkadaşlar. Yani o Facebook gruplarını araştırmak, WhatsApp gruplarına girmek. Evet, burada ben belki arkadaşımla beraber katılmam. Tek olsanız da katılmak ki öyle yapıyorum ben genelde. Şu an o arkadaşım yok. Ben dün de bir etkinliğe katıldım. Önümüzdeki hafta da etkinliğe katılacağım. Ve bu şekilde aslında yaşadığınız ortamı sizler zenginleştirebiliyorsunuz. Onun dışında bir yerlere göç etmek, zaten göç psikolojisi kendi başına başka bir durum. Ee, onunla mücadele ederken işte bu şekilde hayatınızı zenginleştirecek farklı rutinler katmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu da sizin başka bir ülkeye olan alışkanlığınızı, adapte olma sürecinizi çok daha kolaylaştırıyor ve aynı zamanda da keyifli hale getirmiş oluyor. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Özellikle altı yıldır, yedi yıldır burada yaşayan kişilerle konuştuğum zaman ben buraya çok daha yeni taşındım dediğimde bir iki haftalık arkadaş vardı, bir de ben üç haftalıktı. Bizler böyle en yeni taşınan, e, kişilerdik. Dolayısıyla, e, normal halkın arasına karışma ile ilgili düşüncelerimi sordum. Macar halka, Macarlarla yabancılar arasındaki durum bir yabancı gözünden, özellikle altı yedi yıldır burada yaşayan kişiler gözünden nasıl diye bunu çok sordum. Ve tabii ki Macarcayı öğrenip öğrenmediklerini sordum. Ve Macarcayı öğrenen kimse yoktu arkadaşlar. on yıldır burada yaşayan kişi de Macarcayı öğrenmemişti. Bu tabii ki genelde bu şekilde gelen arkadaşların hepsi uluslararası kurumlarda çalışıyorlar ve çalıştıkları dil İngilizce, Fransızca, Almanca vesaire ya da kendi ana dilleri olmuş oluyor. Bunun etkisi çok fazla var. Bir yandan da kolay bir dil değil, öğrenme motivasyonları düşmüş olabiliyor. Özetle burada sözlerimi tamamlarken şunu söylemek istiyorum ki kendi yaşadığımız yerden başlayarak bu tür faaliyetlere, etkinliklere, kabuğumuzdan çıkmak arkadaşlar, konfor alanımızı terk etmek çok çok kıymetli. İşte burada da ben Ramazan bayramımı ailemden, sevdiklerimden, belki o sosyalleşme, birbirimizi ziyaret etme ortamından uzakta geçirdim. Ama gördüğünüz üzere kırk kişilik bir ekiple çok farklı, eşsiz, güzel bir deneyim yaşamış oldum. Bunu da bu şekilde bu videoda böyle aktarmak, nacizane olarak görüşlerimi paylaşmak istedim. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ve arkadaşlar yürüyüşümüzü tamamladık.
Güneş arkamdan geldiği için yüzüm karanlık, bunu biliyorum. Ama inanın <laughs> arkamı dönecek kadar bile enerjim yok. Şu an köydeki bir burgerciye geldik. Sipariş verdik. Ee, burgerımızı bekliyorum. Belki yemeğimi yedikten sonra enerjim kendine gelir. Evet, güzeldi. Kötü değildi. Ama beni çok yordu.